Of, çok güzel semizotu aldım ama bunları hemen önce sirkeli bir suyla yıkayayım. Yoksa mikroplar her yere basar.
Hakan, bir bakar mısın canım?
Ha, bakıyorum tamam, geliyorum hemen. Neyse birazdan yıkarım.
Haha, bizi yıkamadı. Hemen ortalığa saldıralım.
Hemen yıkayayım şunları.
Evet, işte beklediğimiz oldu. Bir insan geldi. Hemen saldıralım.
Hayır, bana saldırmayın sakın.
Hayır. Hayır. Ben de mikrop oldum. Hayır.
Babacığım. Babacığım. Babacığım.
Ben artık virüs oldum Demir. Şimdi sana da bulaşacağım.
Hayır baba, olamaz. Ben seni kurtaracağım. Hemen bunun aşısını bulmalıyım. Babamı kurtarmalıyım. Evet, aşısını buldum. Şimdi babamı kurtarma zamanı.
Demir sana bulaşacağım. Demir sana bulaşacağım. Bulaşmam lazım. Hadi arkadaşlar saldıralım Demir'e.
Baba, ben seni kurtaracağım. Aşısını buldum.
Ne? Aşısını mı buldun? Beni kurtaracak mısın? Ama ben virüs olmak istiyorum. Ben bulaşmak istiyorum.
Hayır baba, ben buna müsaade etmem.
Aa, hayır. Bir şeyler oluyor. Bana bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Aşı işe yarıyor.
Ah! Kurtuldum. Normale döndüm. Demir harikasın. Koronavirüsün aşısını bulduk. Müthişsin oğlum.
Baba, baba, babacığım.
Bu virüsleri yok etmemiz lazım Demir. Bir plan yapalım. Gel hemen odana gidelim. Senin orada bir plan hazırlayalım. Hadi çabuk. Demir, oğlum harikasın sen. Dünyayı kurtarabiliriz artık. Sen virüsün aşısını bulmuşsun. Müthiş bir şey bu.
Evet.
Evet, şimdi virüslerle savaşma zamanı. Hadi bakalım gelin, bizim artık aşımız var.
Demir babanı kurtardın ama size tekrardan bulaşacağız biz.
Bu dediğiniz artık çok zor. Çünkü oğlum Demir sizi yenecek olan aşıyı buldu.
Ne? Aşı mı? Yok mu olacağız artık? Hayır.
Alın size pis virüsler.
Alın size pis virüsler.
Hayır. Bizi yok eden aşı bulunmuş.
Evet oğlum, tüm dünyayı artık koronavirüsünden temizleyebiliriz. Hadi bakalım, görevimiz yeni başlıyor.
Game of Demir.